Bu yaprak porselenlerin avantajları neler? Niçin yapıyoruz bunları? İnanılmaz bir estetik sağlıyor. Kalıcı bir estetik sağlıyor. Ve dişler çok natürel oluyor. Eğer hekiminizle siz düzgün renk konusunda anlaşırsanız, natürelliği doğru seçerseniz insanlar sizin ne yaptığınızı anlamaz. Hep şöyle derler, ya sen sende bir değişiklik var ya da bir şey mi oldu? Dişi hiç tahmin bile edemez. Ya da insanların kafasında soru işareti oluşturur. Acaba gerçek dişi mi? Kendi dişi mi? Bu kadar natürel olabilir ve bu kadar kalıcı olabilir. Çay, kahve, sigara ile de rengi değişmez. Bakteri plağı oluşmaz üstünde ve diş eti sağlığımız için de, e, genel ağız sağlığı için de ve özellikle koku sıkıntısı olan insanlar için de büyük avantaj. Yaprak porselenlerin dezavantajları neler? Bir kere maliyetleri pahalı. Ev arabası attırırım bilmem ama maliyetli bir iş. İki, dişlerinizin bazen diş yüzeylerine, özellikle yüzeylerine biraz aşındırma yapmak zorunda kalabiliyoruz. Herkeste değil ama yapılmak zorunda olabilir. Üçüncüsü, yapma sonrasında ya da işlemden, yani yapıştırdıktan sonra bu porselenleri maalesef hassasiyet riski var. Yani soğukta ve sıcakta biraz hassasiyetler olabiliyor. Dördüncüsü, peki biz bunları ne yapacağız? Ben bundan hoşlanmadım, sökelim, sökemeyiz. Eski halinize dönemezsiniz. Ama yirmi yedi yıldır bu uygulamayı yapıyorum. Daha yaprak porselen söktüğüm olmadı. Olursa size ilk defa olacak.